Şimdi biz herkese kapımız açık.
Hı hı.
Gelen gönüllüye ona bir şey diyemeyiz ama sponsorlar konusunda biraz seçiciyiz.
Evet.
Öncelikle şu var, yani biz bir şeyleri yapıyorken e, firma kendi personelinin maaşını ödüyor mu, onları aksatıyor mu, haklarını veriyor mu? Bunlar önemli.
Tabii.
Kadın personeline nasıl davranıyor? Bu da önemli.
Hı hı.
Şimdi bir ayrımcılık yapıyor mu çalışanlarına? Söylemleri de bu konuda önemli. Sosyal medya üzerinden e, ayrımcı söylemler, herhangi bir grubu ötekileştirici söylemler yapıyorsa e, yani biz onu sponsorumuz olarak kabul edemeyiz. Gelsin, gönüllü olarak kabul ederiz. Belki ona da bir şeyler katar bu sayede. Ama sponsor olarak kabul edemiyoruz maalesef.
Evet.
E, onun da seçiciyiz. Seçici davranmak zorundayız aslında. E, gönüllü kısmı şöyle, bizim lokantamız on on sekiz arası açık. on sekiz on dokuz arası mutfak kısmı on on sekiz arası açık.
Hı hı.
on sekiz on dokuz arası e, gelen çok oluyor. Boş göndermemek için en azından bir saatliğine çay, kahve, yani içecek ve tatlı ikramımız devam ediyor.
Hı hı.
Ama on dokuzdan sonra gönüllülerimiz dışında artık yavaş yavaş göndermek durumunda kalıyoruz lokantadan. Çünkü saat yirmide e, evsiz dostlarımız yemek yemeye geliyorlar. on dokuz otuzda hazırlıklarımız başlıyor. Ve mutfağı kapatmamızın sebebi biz on sekizde kapatıyoruz. iki saatte biz o yemeği hazırlıyoruz.
Hı hı.
yüz kişilik yemek ortalama yaptığımızı düşünürsek ocağı kapladığı için yani biz sıcak yemek o yüzden çıkaramıyoruz. Bizim önceliğimiz değil çünkü.
Evet.
Tabii ki e, biz bu projeyi bu şekilde yapmamızın adamı, e, amacı e, sürdürülebilir olmak açısından yapıyorduk. Sadece bağışlara bağlı kalmayalım. Gelsin insanlar orada yemek yesin istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü o, orada yediğiniz yemek direkt e, lezzetli de yemeklerimiz var. Örneğin ravioli yapıyorsak biz o ravioliyi hazıra almıyoruz. Oradaki peyniri de hamuru da e, el yapımı oluyor.
Hı hı.
E, onun gibi vegan yemeğimiz de var, tavuk da var, şey de var, biraz e, yapıyoruz. E, yaptığımızda bir şeyler katmaya çalışıyoruz sürekli. Ya da e, çorba yapıyorsak sebze suyuyla yapıyoruz bulyon yerine. E, şeflerimizle birlikte. Orada personele de moral olmuş oluyor. E, şöyle ki, şimdi siz gelip yemek yediğinizde evsiz personelimiz belli bir süre sonra şefimizle birlikte, zaten şefimiz de var, yemek çıkarmaya başlıyor. Siz o yemeği yiyorsunuz. Beğendiğiniz yemeğin parasını ödüyorsunuz.
Hı hı.
Bu aynı zamanda derneğe katkı oluyor.
Hı hı. Bu arada kitabın satışı da e,
Çünkü lokanta
Yok, derneği değil o.
yok.
lokantada.
Hayır hayır hayır.
Lokantada yapılıyor, ona da gireceğim şimdi.
Kitabın satışı lokantada ama parası hiçbir alakası dernekle yok. Onun geliri
Hı.
Evet evet onu biliyorum.
e, dört tane eski hayat kadına, dokuz tane de çocuğumuza gidiyor.
Ona şimdi gireceğim hemen kısa buradan şey yapıp.
Evet, telaffuz edelim.
Ee, şimdi evsiz personelimiz şunu düşünüyor. Artık eski evsiz aslında, biz onu bir yere yerleştirdiğimiz için e, ve ilk ay kirasını biz ödüyoruz. Sadece ilk ay, diğer aylarda kendi maaşıyla kendi ödemesini yapıyor tuttuğumuz odanın. Ee, Şunu düşünüyor. Bunu emeğini ben verdim. İnsanlar beğendi, kat, e, ücretini ödedi, derneğe katkı oldu. Ben faydalı bir bireyim. Çünkü toplum olarak faydasız olduğunu o kadar inandırmışız ki.
Hı hı.
Ben de bir şeyler başarabiliyorum. Derneğe vefa borcumu. Yani biz bir borç beklemiyoruz aslında. Kendi hayatına sarılması bizim için mutlu olması, kendi ayakları üzerinde durması bize en büyük ödül. Ama o bunu düşünüyor. Ona psikolojik gelişimine de e, katkı sağlıyor.
Hı hı.
Psikoterapi en büyük yeri olsa da bunun da çok büyük katkıları var. E, bunu da şey yapıyor. Akşam dağıtımımız gönüllülerle birlikte oluyor. Bazen kurumlar da geliyor, dernekler. E, grup olarak ve bireysel gönüllülerimiz de var. Onlarla birlikte yapıyoruz. Pişirme kısmı hariç servis, dağıtım, bulaşık her şeyi temizliği birlikte yapıyoruz. E, çamaşırhanede de aynı sistem olacak. Yine ücretli e, çamaşırlar yıkanacak.
Hı hı.
Evsiz dostlarımız gelip kendi çamaşırlarını yıkayıp kendi kişisel hijyenlerini, banyo ihtiyaçlarını orada sağlayacaklar. Ücretsiz olarak. Yine sürdürülebilir. Lokantada askıda yemek uygulamamız var. Ee, bir on lira bağışlayarak, yani bırakarak orada yemek yediğinizde bir akşam evsiz dostumuzun yemeğine destek olmuş oluyorsunuz. Aynı şekli biz çamaşırhanede askıda sabun, şampuan olarak e, düşünüyoruz. Yine aynı sistem olacak. E, yani tabii ki bağışların ya da hiç odan da gerek yok. İmkanı yoksa gönüllü olarak gelip dağıtımın hepsinin yeri çok büyük, çok e, güzel. E, ama yemek yemek de çok önemli.
Hı hı.
E, orada dediğim gibi sürdürülebilir olmasını da hedeflediğimiz için bu şekilde yaptık biz.
Ben gelip yedim. Çok da lezzetliydi. Ellerinize sağlık.
Sizin de e,